Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin şu an aşağı yönlü bir satış başlatmışken Bitcoin ile ilgili kısa bir video çekmek istedim. Ee, yaklaşık iki üç gündür video çekmiyorum, video atmıyorum. Ee, Telegram'da, aşağıdaki Telegram'da sorularınızı cevaplıyorum. Bazen günde otuz kırk tane soru cevapladığım oluyor. Bugün dedim gene böyle bir şey mi yapsam? Ee, o zaman da video çekemiyorum arkadaşlar. Aşağıdaki gruba mutlaka mutlaka katılın. Ee, oradan sorularınızı videodaki gibi yani kritik rakamları söylüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Bitcoin. Artık uçacağız arkadaşlar. Çok zengin olacağız. Çok büyük paralar kazanacağız. Trump geldi. Trump geldiği zaman zaten Bitcoin uçacak. Başkanlık seçimleri var. Trump kazanması neredeyse kesin gibi. Ee, çok deli paralar kazanacağız mı acaba? Arkadaşlar, e, para kazanmak çok o kadar da kolay değil. Bakın buradaki piyasa ve piyasa yapıcılar, yani sistemi kontrol edenler, balina grupları, artık ne derseniz deyin. Yani size çok fazla büyük paralar kazandırmak için, daha doğrusu size kazandırmak için <laughs> burada faaliyet göstermiyorlar arkadaşlar. Kendilerinin kazanması için, kendilerinin kazanacağı bir sistem olması için faaliyet gösteriyorlar. Sizi tamamen bitirmek de istemezler. Niye? Tamamen biterseniz bir daha sisteme niye gelesiniz ki? Ama ufak kazançlar da sunmak zorundalar size ki sunuyorlar da zaten. Şimdi burada ne yapmak lazım? Nasıl bir strateji uygulamak lazım? Bitcoin'de şu an görülen genel tablo ne? Ben e, kısa da gruptaki arkadaşlara da söyledim. Bakın arkadaşlar, destek noktaları aşağı yönlü satış başlattığı zaman grupta bunu paylaşmıştım. Tutunabileceği destek bölgesi ve grupta paylaştığım zaman arkadaşlar nokta atışı olarak, bakın nokta atışı olarak test ettik bu bölgeleri. Hatta günlükte değil de ben bunu saatliğe alırsam ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü nokta atışlarını? Grupta bunları paylaştım ben. Şu an dışarıda ses gelebilir, kapıyı açtım ama rahatsız edebilir, önemli değil. Yani yapacak bir şey yok. Ee, çöpçüler muhtemelen çöp topluyorlar. Bakın arkadaşlar, nokta atışı olarak çalıştı. Ve yukarıdaki direnç bölgemiz destek yaptı arkadaşlar dedim. Bu çok olumlu ama maalesef ki tekrardan satışı baskıyı uyguladılar bu noktada. Size verdiğim rakamları nokta atışı rakamlardır arkadaşlar. Bakın o rakamları takip edin yeterli. Başka bir şeye gerek var mı? Yok. Kritik rakamları, satış yiyeceği rakamları, nerede tutunabilir, nereden tepki alımı gelebilir? Bunları zaten ben size veriyorum. Bakın size verdiğim rakam arkadaşlar kusursuz nokta atışı. Kusursuz nokta atışı. Daha ötesi yok yani. Yukarıda da hakeza böyle bakın takıldığı bölgeler. Ben bunu hep yapıyordum. Hatta daha önceki yıllarda eski videolarımı yayınlardım ama hani gösterirdim üç ay önceki videolarıma ne demişim, neyi görmüş ve gelmiş. Şimdi bunları yapmıyorum. Hatta haftalar öncesine ait videolarımız da vardı. Şimdi piyasadaki bu piyasaya yeni girenler de bunu düşünüyor. E yapacağız, çok zengin olacağız. Arkadaşlar Böyle düşünürseniz çok zengin olamazsınız. Yatırımcı olarak düşünmeniz lazım. İleriye dönük düşünmeniz lazım. Stratejik davranmanız lazım. Şimdi piyasada mesela benim e, belki beş katı takipçim olan büyük kanallar var. E, sadece Bitcoin üzerine video yapan kanallar var. Benim beş katı arkadaşlar. Şimdi baktım, şimdi tesadüfen, çünkü YouTube'da izlediği zaman karşınıza geliyor. Şimdi beni izleyenler ya bunlar ne konuşuyor? Çok önemli şeyler konuşuyorum arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Ya şimdi mesela diyor satış yediği zaman alıyor satıyor, alıyor satıyor. Ben burada satış koyuyorum tekrar alıyorum. Satış koyuyorum tekrar alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde çok büyük paralar kazanamazsınız. Ee, kazanırsın kazanırsın, bir tane yanlış hamle yaparsın. Bir tane yanlış hamlede kazandığın o üç ayda, beş ayda, altı ayda, bir yılda kazandığın tüm emeklerini, e, karlarını bir anda bile verebilirsin. Ne yapmak lazım? Arkadaşlar şunu yapmanız lazım. Yani bunu ben baştan da söyledim. Hatta bununla ilgili bir e, hikaye vardır. Bilir misiniz bilmiyorum ama satranç, e, padişah e, satrançta biriyle oyun oynuyor. Padişah'tan tek bir dileği var kazanırsa. Padişahım diyor, kazanırsam sizden tek bir dileğim var. Satrançta biliyorsunuz grupta da ses kaydı olarak bunu atmıştım az önce. altmış dört tane kare vardır arkadaşlar. Her bir kareye, birinci kareye bir tane, ikinci kareye iki tane, üçüncü kareye dört tane, yani ikişer katları şeklinde buğday istiyor mesela. <laughs> Tamam diyor padişah, o zaman düşünce hiç sıkıntı yok ama arkadaşlar e, yani hesaplıyorlar. O kareleri doldurmak için ülkedeki bütün tahılları e, verseler gene olmuyor. Yani demek istediğim o şu arkadaşlar. Çok aşağılardan alırsanız e, çarpan sayısı çok yükseldiği için yukarılarda ne kadar çok fazla kazanırsanız, ne kadar çok uzun süre beklerseniz, eğer büyük projelerden bahsediyorum arkadaşlar. Bakın ilerisi açık olan projelerden bahsediyorum. E, akıl almaz şekilde karlar kazanabilirsiniz. Paranızı yüze iki yüze katlayabilirsiniz. Yani şöyle düşünün. bin doların bile olsa sen o, o şartlarda iki yüz bin dolar kazanabilirsin. Arkadaşlar bunu kazananlar var. Bunlar şehir efsanesi değil. Sol'da, Avax'ta benim bildiğim insanlar var. Ha, bin dolar, iki senede bin dolar yatırmış. Yaklaşık e, totalde dört yüz bin doların üzerinde bir para kazanmış. Bu. Kazanabilirsiniz ama böyle hemen alayım, hemen satayım, hepsini satayım, hepsini alayım yaparsanız olmaz arkadaşlar. Bunu kazanamazsınız. Peki ne yapmak lazım hocam? Kritik noktalar vardır, belli noktalar vardır. Kısmi kar almanız lazım. Hepsini satmak değil de örnek veriyorum, paranı üçe katladın, paranı beşe katladın, paranı ona katladın. yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu alırsın. Çünkü satış noktalarını belirlemek için önce Bitcoin'e bakacaksın, işte buna bakacaksınız arkadaşlar. Birinci önceliğiniz bu olacak. İkinci önceliğiniz Bitcoin eğer güvenli bölgelerdeyse ve ayda ya da boğada olup olmaması çok çok önemli tabii ki. Hangi noktada ona bakmak lazım. Ve aldığınız altcoin'de satış noktalarına geldiyse orada kar alırsın. Aşağıdan destekten bir daha alırsın. Daha büyük hedefi beklersin. Örneğin Sol. Ben hatta üç tane kazandıran video başlığında bir video çekmiştim. Bunlardan bir tanesi Sol'dü. Bir tanesi Om'du arkadaşlar. Aklıma gelenleri söylüyorum da şu an. Bir tane daha vardı ama ya. O da çok kazandırmıştı.
Ya bunlar da biri otuz kat sol arkadaşlar. Ben sekiz dolar seviyesini size ta ne zaman vermiştim bakın. Yatırımcılar genelde ne? Büyük balinalar ne yatırım yapar? Bitcoin'e yatırım yapar. Ethereum'a yatırım yapar. Sol yatırım yapılan üç tane önemli projeler. Bakın arkadaşlar bunlar. Daha sonrasını sıralarsınız. En büyük paraların bunlardadır. Niye bunlardadır? Özellikle Bitcoin'den bahsediyorum. Ya milyonlarca dolarınız olsa arkadaşlar siz e, yarın bugün e, delist edilebileceği ya da arka plandaki geliştiricilerin hırsızlık yapmayacağını bilebiliyor musunuz? Örnek Luna arkadaşlar. Bilemezsiniz. Yani milyon dolarlarınızı o projelere yatırmak istemezsiniz arkadaşlar. Ne yaparsınız? Daha güvenli limana. Nedir? Bitcoin'dir. Burada Bitcoin hepsinin kalbidir arkadaşlar. Ya Bitcoin o yüzden dolayı daha güvenli olduğu için çok büyük paranız olsa gidip de altcoin'lere bu kadar büyük paralar bağlamazsınız. Bitcoin'e bağlarsınız. Ethereum bağlarsınız. Örnek veriyorum. Bu şekilde yaparlar ve paraların bir kısmı, önemli kısmı zaten onlardadır. Peki ne yapmak lazım? Kısmi satış arkadaşlar. Dipten yakaladığın projeyi kısmi satış yaparsan e, ve çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Evet, Bitcoin şu an anlık olarak böyle satışlar yediriyorlar zaten. Bunu yapmak zorundalar. Bu satışların nedeni ne hocam? Arkadaşlar bu satışların tek nedeni var ya. Dünya üzerinde açılan long ve short işlemleri, başka bir nedeni yok. Hocam bugün Trump konuşacaktı, konuşmayacakmış. Ya arkadaşlar bunların Trump'la da alakası yok, şununla da alakası yok, bununla da yok ya. Tek nedeni bu. Başka bir nedeni yok arkadaşlar. Başka nedeni aramayın. Mesela O M arkadaşlar bana biri paylaşmıştı. iki yıl önce paylaşmıştı. O M e, bilgisi gelmişti onlara. Yani biliniyor arkadaşlar. Bir projeyi da yıllar önce nereye götüreceklerini biliyorlar. <laughs> Hangi projeyi çıkaracaklarını bazıları biliyor aslında, biliyor musunuz mu? Evet hocam çok yükseldi. İşte o yükselmeden önce birkaç yıl önceden bilgiler birilerine ulaşıyor ya. Bilginiz olsun ya. Ulaşıyor. Öyle değil yani. Bu çıkan projelerden bahsediyorum. Şimdi burada ne yapmak lazım? Öncelikle Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Şu an ne yapıyor Bitcoin? Bu işlem tamamen dediğim gibi long ve short işlemlerinde sizi terste bırakacak, lik edecek operasyonlar. Spot'ta sıkıntı yok. Ama ben grupta bunu da paylaştım. Arkadaşlar Bitcoin'de genelde bir aşağı bölgesini test etme eğilimi çok fazla görülüyor. Kısa da olumluyuz ama orta vadede getirme olasılıkları var. Ne kırk beş bin seviyelerine, kırk beş bin dolarlı seviyelere gelebilme isteği var. Ama gelecek diye bir şey de garanti değil arkadaşlar. Şimdi burada ben neyi bekliyorum? Destek ve direnç noktalarımı. Milimetrik nokta atışı arkadaşlar. Ben bunlara bakarım. Bunları takip ederim. Üzerinde günlük kapanışlar yapabildim mi? Yapabildim arkadaşlar. Yapamadı. Bakın. Desteğimizin üzerine attık. Benim verdiğim noktalar çok sağlam noktalardır. Çok sağlamdır. Attık, üzerinde kalıcı olabilir mi? Niye kalıcı olamadı? Birkaç gün kalması lazım. Kalamadı. Sonra alt destek tekrar çalıştı. Bu destek o kadar önemli ki. Bu desteği şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle küçülttüm küçülttüm öyle. Bakın şu aşağıdaki mavi desteğimiz var ya. Bu mavi destek çok çok önemli.
Bizi boğaya taşıyan destek kanalımız arkadaşlar. Ara ara aşağıdaki desteği de kullanıyor ama işte çok önemli bir destek. Bitcoin'in tarihi diplerinde, yani tarihi dip, dip demeyeceğim ama bu ayı sezonunun tarihi dibinden bahsedeceğim. on beş bin dolarlı seviyelerinden bugüne kadar bizi taşıyan nokta burası. Şimdi bununla ilgili de video çektim. Bitcoin'e baktık arkadaşlar, üç x yapmış. Al sat yaptığınız zaman on x yapıyor. Bakın Bitcoin şu an kazandırmış. Sadece Bitcoin'de alım satım yapın yeterli. Bu kadar. on x'e kadar, hatta daha fazlası da var. Bazı altcoin'lere bakıyorum. Yani sizin sorduğunuz altcoin'leri arkadaşlar, ya şu an bakıyorum en az yedi x, sekiz x yukarıda olması lazım. sekiz kat yukarıda olması lazım. Ya diyorum ki arkadaşlar bu Bitcoin'in kazandırdığını onda birini kazandırmamış ya. Ölü altcoin yani. Aldığınız altcoin ölü arkadaşlar. Tamamen ölü. Ya bunu yatırana kadar git Bitcoin alsaydın keşke diyorum. Ya öyle. Yakalamışken, fırsat yakalamışken. İşte bu satışların temel nedeni bu arkadaşlar. Affetmez. Açgözlülüğü bu piyasa affetmez. Size kazandırır kazandırır, belli bir yerde sonra tamamını alır. Hata yapmak ne demek? Hata yapmak arkadaşlar, spotta hatayı şu şekilde yaparsınız. Ee, zarar ettiğiniz zaman satarsanız, başka projeye geçerseniz, daldan dala geçerseniz orada zarar edersiniz. Orada paranızı tamamen eritirsiniz. Tamamen eritirsiniz. Bir bakarsınız ya ben nerede hata yaptım oluyor arkadaşlar. On binlerce dolarınızı, yüz binlerce dolarınızı bile eritebilirsiniz. Ne yapmak lazım? Bir miktar nakit bırakacaksın. Düştüğü noktalarda destek bölgelerinde alım yapacaksın. İlk pump hareketinde o nakitini tekrar kurtaracaksın karlı şekilde. Ve bunu yaparsanız hiçbir şekilde zarara uğramazsınız. Hatta Bitcoin aşağı gelsin diye sevinirsiniz. Niye? Ne kadar hızlı aşağı gelirse o süreç zarfında haftalık bazda size yüzde altmış, yüzde yetmiş kazandırıyor altcoin'ler. Normal şartlarda bekleyin arkadaşlar. Aylarca bekler. yüzde beş aşağı, yüzde beş yukarı en fazla gider. Siz de yüzde beşe, e, beklemezsiniz. Daha yukarıdaki hedefleri beklersiniz. Adamlar da oraya getirmez. Be-, getirmez arkadaşlar. Getirmez. Ama Bitcoin'in düşüşünde işte o getirmediği noktalarda siz üç günde dört günde yüzde altmış, yüzde yetmiş kar kazanabilirsiniz. Böyle bir avantajları var. Yani bunları kim kazanıyor? Balinalar, tahtalar, borsalar kazanıyor arkadaşlar. Onları düşürmek daha çok aşağı gelmeleri daha çok işlerine yarıyor. Çok işlerine yarıyor çünkü. Şimdi burada neyi takip edeceğiz? Burada dedim arkadaşlar çok sıkıştık. Bakın şu, şu daralan üçgeni görüyor musunuz? Burada çok çok sıkıştık. Ya yukarı yönlü sert bir kırılım ya da aşağı yönlü sert bir satış gelmesi çok çok olası. Piyasanın iyiliğine aldanmayın arkadaşlar. <clears throat> Bitcoin'in şu uzun attığı mumlara aldanmayın. <clears throat> Ne zaman ki böyle yüzde yedi, yüzde sekiz günlük bazda yüzde on çıkarsa ardından çok sert satışlar gelmiş. Bakın çok sert satışlar. Bu satışlar niye alıyor? Çünkü piyasada genel imaj herkes long açıyor. Sonra bir satış, <laughs> bütün longlar lik. Operasyonlar böyle. Sonra tekrardan arkadaşlar. Ama hocam bunlar sürpriz mi ya? Geleceğin noktaları. Geleceğin noktaları ben zaten size veriyorum arkadaşlar. Nokta atışı olarak veriyorum. Onları takip edin yeterli.
Şimdi neyi takip edeceğiz? Güncel rakamları. Ara destekle başlayalım. Sonra kendi düşüncemi vereceğim. Büyük resmi vereceğim arkadaşlar size. Tekrardan güncel resimlerini vereceğim. altmış altı bin dört yüz yirmi iki ara destek. Ara destek altmış beş bin altı yüz yetmiş dört. Benim beklediğim nokta. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer gelirse altmış dört bin yedi yüz yirmi beş. Daha altına sarkarsa iğne atabileceği bir bölge altmış üç bin dört yüz seksen. İşte bu desteğin altında dört saat ve günlük kapanışlar yaparsa bu süreç bizde hiç uçarı kaçarı yok arkadaşlar. Hiç affı yok yani, onu söyleyeyim. Bu rakamları test ettirir. Neyi test ettirir? altmış bin seksen dörtleri, elli dokuz bin altı yüz yetmiş üçleri ve şu destek bölgesine kadar çekme ihtimalleri çok yüksek olur. elli altı bin sekiz yüz altmış dokuz getirir yani. Bu destek de önemli ama bu destek kendinde çalışmış arkadaşlar bakın. Bu destek de çalışmış. Bunun birazcık daha altları var. Neresi altları? Bir ihtimal eğer onu yaptırırlarsa, kendimi çok fazla büyüttüm böyle. Bu söylediğim kötü senaryo bakın. Olumsuz senaryoda gerçekleşecek olan, gerçekleşme olasılığı çok yüksek olan rakamlar elli üç K'lar, elli dört K'lar görülüyor. Bir ihtimal. E, bunun altında kapanışlar daha düzenli atamazsa kırk iki K'lara kadar, kırk üç K'lara kadar, kırk dört K'lara kadar yolu var. Gelir mi? Gözünün yaşına bile bakmaz arkadaşlar, getirirler. Hocam neredeyse yüzde otuz dört aşağısı diyorsunuz ya. Aynen. Aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle. Bu ne yapar altcoin'lerde? Altcoin'lerde canını okur arkadaşlar, ne yapacak? yüzde elli daha kaybettirir yani. Spot'tan bahsediyorum. Spot kayıptan. Neredeyse yüzde elli yakın kaybettirir bazı projeler. Bu. Kötü senaryo bu arkadaşlar. Şimdi gelelim iyi senaryo. Desteklerde tutunursa, bu desteklerde tutunursa şu an satıcılı arkadaşlar, satışıyor. Şöyle kendimi iyice mi küçülteyim ya? Niye büyüttüm ki kendimi? Yanlışlıkla büyüttük. Şimdi bizim birinci önceliğimiz, grupta paylaştım arkadaşlar dedim. Bakın birinci önceliğimiz işte bu desteğin üzerinde kalacağız. Size bu kritik rakamları veriyorum zaten. altmış yedi bin sekiz yüzler. Şöyle büyütürsem daha iyi olur ya. Şimdi büyük resme göstermeyeyim. Sadece küçük resme bakalım. Kalmamız gereken nokta bu bölge arkadaşlar. altmış yedi bin yedi yüz yetmiş dört. Üzerinde kalmalıydı. Kalmamız gerekiyordu. Bir günlük kapanış yapamadık doğru düzgün ya. Yapamadık arkadaşlar. Tekrar satış. Ara destek. altmış sekiz bin, sonra kendi fikrimi söyleyeceğim. yedi yüz. Beklentimi, kendi içimden geçen şeyi söyleyeceğim. Ee, yukarıda yetmiş bin beş yüz yirmi üç ve birinci kritik bölge arkadaşlar. Bu bölgeyi kırmak zorundayız. İndikatörlerin sat. Bu bölgeye gelirse sat dediği nokta yetmiş iki bin altı yüz yetmiş beş. Birinci anahtar bölgemiz burası olacak. Eğer üzerine atabilirsek, kalabilirsek ondan sonra seksen iki K'lara kadar yukarısı var yani.
Eninde ve sonunda ne olursa olsun aşağı gelse bile, satış yese bile bu rakamları test edecek. Bana şunu soruyorsunuz. Bu bazen e, bilgisizlikten bence bu soru, başka bir şey değil. Hocam aşağısını söylediniz güzel, yukarısını söylediniz güzel. Aşağı mı çıkacak, yukarı mı inecek? Yukarı mı çıkacak, aşağı mı inecek? <laughs> Yani arkadaşlar diyorum ki destek üzerinde kalabilirsek yön yukarı, problem yok, sıkıntı yok. Ama diyorum bu destek kırılırsa bunları bunları görecek, uçarı kaçarı yok. Size takip edeceğiniz rakamlara kadar veriyorum arkadaşlar. O rakamı takip et. Başka bir şeyi, başka haberlere bakmana gerek yok. Haberler seni yanıltır. Piyasa, o piyasadaki haberler, manipüle amaçlı yapılan haberler seni yanıltır. Verdiğim rakamları takip et yeterli. Bu. Daha takip edecek bir şeyin yok yani. Sadece bunu takip et. Kalamadık arkadaşlar. Kalamadığı zaman satış yiyecek. Aşağıdaki destekleri tekrar test edecek. Uçarı kaçarı yok yani. Bu ara destekleri test eder. Ara desteklerde tutunabilir. Problem değil. Ama bizim birinci önceliğimiz işte bu desteği <clears throat> bu direnci kırıp üzerine atması. <clears throat> Direnci kırıp üzerine atamazsa, çayını da masa fanının üzerine koydum. Buz gibi olmuş arkadaşlar. Atamazsak bu. Satış yiyeceğiz. Başka bir şey yok. Peki büyük resimde arkadaşlar bakın, evet büyük resim büyük resim de büyük resimden önce satış yedirip getirebilirler. Sizi içeri alabilirler. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Büyük resimde arkadaşlar Bitcoin ne yaparsa yapsın eninde ve sonunda bu rakamları test edecek. yüzde yüz elliye yakın neredeyse yukarısı. yüz elli K'ların daha da üzeri. Görülüyor yani. Büyük resimde bunlar görülüyor. Ne zaman yaptırırlar? Süresi nedir? Yani herkes böyle e, yukarı bekliyorsa genelde aşağı vuruyorlar. Piyasadaki genel beklenti ama arkadaşlar her ne olursa olsun gösterecekler yani, burayı bir şekilde gösterecekler. Ben burada her şeyi kolay beklemiyorum ya. Zor bekliyorum artık. Bazı şeyler kolay olunca diyorum ki bunda bir şey var. Yani soru işaretiyle yaklaşıyorum. Bu kadar kolay olmaması lazım. Ha, zora alıştık ki biz arkadaşlar. Zora alıştık. Bakın çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Paranızı on x, yirmi x, otuz x, kırk x yapabilirsiniz. O zaman korkun arkadaşlar. Çok korkun. Ne yapmamız lazım? Daha stratejik davranman lazım. Gene buraya geleceksin. Açık ve net söyleyeyim. Hani ben bazıları şunu söylüyor. Diyor ki hocam ben burada para kazanayım. Zararlarım vardı. Onlara bir çıksın. Birazcık da kar alayım. Buraya yüzüne bile bakmam. Nereye gideceksin ki söyle bana. <laughs> Nereye gideceksin? Gene buraya geleceksin. Geri buraya geleceksin. Ya başka ne var? Yatırımlarınızı çeşitlendirin arkadaşlar. Sadece kriptolarda yatırımlarınız olmasın. Hisse senetlerine yatırım yapabilirsiniz. Bazıları diyor altın al. Evet, altın da alabilirsin. Ne kadar çeşitli yatırımlarınız olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Aşağıdaki iki tane Telegram grubunu da mutlaka takip edin. Sorularınızın cevaplarını orada veriyorum. Ee, panik olmayın arkadaşlar. Piyasadaki internet sitelerindeki izlediğiniz haberler ya da Twitter çöplüğündeki o bilgi kirliliğindeki haberler sizi yanıltabilir. Onlara göre işlem açmayınız. Tavsiye etmem.
Stresten başka bir şey yapmaz zaten size. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar bu kanalı daha ilk defa göz-, gördüyseniz, ilk defa benim videolara denk geldiyseniz aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. YouTube'da videoların altına yorum olarak şunu şunu inceler misiniz hocam diye soruyorsunuz ya, ya da sorular soruyorsunuz. Sorularınızın cevaplarını veriyorum arkadaşlar. Hepsi için ayrı ayrı video çekemiyorum ama Telegram grubunda sizin soruları cevaplıyorum. Sorularınız cevap buluyor arkadaşlar. Arşivi sizin için oluşturdum. İki grup var. Bir tanesi tamamen arşivden oluşuyor. Sizin için oluşturulmuş arşivim var. Birilerine para vermeyin diye. Birilerine hani eyvallahınız olmasın diye o grubu oluşturdum zaten. Ve elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim grupta şunu alın, bunu alın diyenleri direkt at-, atıyorum arkadaşlar. Öyle bir grup değil. Size birileri bir şey aldıramaz. Şunu al, bunu al diyemez. Ben onu kesinlikle demem. Mesela benim grupta da sordu. Benim iki tane büyük kar beklentisi içinde olduğum projem var. Bunları bile kimseye ben al demiyorum arkadaşlar ya. İsteyen alır, isteyen almaz. Kimse karlarını benimle paylaşmıyor. Alan da kendisine, almayan da kendisine. Doğru mu? Bu yüzden dolayı da o tarz gruplardan da uzak durun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. <laughs> Adam yazıyor ya. Grubu öyle yazılar yazıyor ki ben gerçekten bu işin içinde olmasam, bilmesem, bu piyasayı bilmesem, yani acemi biri olsam, dışarıdan ilk defa gelen biri olsam onları kanarım arkadaşlar. Bakıyorum adam bir haftada, bir ayda beni trilyoner yapacak ya. Milyon dolarlara sahip olacağım yani bu hesaba göre. Tamamen külliyen yalan arkadaşlar. Hepsi yalan. Uzak durun öyle kişilerden. Öyle kişileri ben grupta barındırmıyorum zaten arkadaşlar. Tespit ettiklerimizi atıyorum. Gruptakilere de şunu paylaşıyorum. Diyorum ki arkadaşlar sizinle biri özelden iletişime geçerse, bakın tekrar ediyorum. Ben sizinle size asla özelden yazmam. Az, yazmam arkadaşlar. Kesinlikle. Biri özelden yazıyorsa uzak durun. Direkt engelleyin. Sizin iyi niyetinize, sizi sevdiği için yazmıyor. Size bir şeyler aldırmaya çalışıyor. Hatta bazılarının cüzdandaki kurtarma ifadeleri var ya, onu bile soranlar olmuş arkadaşlar. Güvenmeyin öyle insanlara ya. Bilmediğiniz linklere tıklamayın. Direkt engelleyin. Grupta ben gördüklerimi zaten atıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Kimseye eyvallahınız olmasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.